Herkese merhabalar. Computest YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sakarya Şube Sorumlusu Behlül Dirliksoy ben. Bugün sizlere araçta duman atma nedir? Duman atmanın sebepleri nelerdir? Kaç çeşit duman atar? Gelin bunlara hep birlikte beraber bakalım. Araçlarda genellikle siyah duman atma, beyaz duman atma ve mavi duman atma şeklinde görülür. Bunlar da bize araçta gerçekleşebilecek olan sorunların habercisi gözüyle bakabiliriz. Araçlarda siyah duman atma genelde egzozda görülür ve bastığımız zaman da bunlar da genellikle açıktan koyuya doğru giden modelleri de olabiliyor. Bunların belirli başlı sebepleri vardır. Nedir bu sebepler? Baktığımız zaman siyah dumanda enjektörden, yakıt sisteminden, egzoz sisteminden ve turbo sisteminden kaynaklanabileceğini bilmemiz gerekiyor. Tabii ki bunları baktığımız zaman, incelediğimiz zaman çok daha net ve detaylı görüp anlayıp anlatabiliyoruz. Computest merkezlerimize geldiğinizde eğer bu sorunlar, hatalar varsa bizler sizlere bunları en iyi şekilde anlatıyoruz ve baktığımız, incelediğimiz araçlarda diyelim ki siyah duman atıyor. Atan siyah duman bize aracın çekişinde kısmi düşmeler, yakıtında kısmi artmalara sebebiyet veriyor. Enjektör sisteminde, turboda ve egzoz katalizör sisteminde oluşabilecek bu gibi sıkıntılar zaman zaman maliyetsizken zaman zaman çok daha maliyetli konuma gelebiliyor. Siyah duman hem yakıt sistemi hem egzoz sistemi sağlığı açısından önem arz etmektedir. Bu da yakıtımızı arttıran faktörlerdendir. Aracınızda görmüş olduğunuz siyah dumanı fark ettiğiniz an en yakın Computest Oto Ekspertiz merkezlerine gelmenizi tavsiye ediyoruz. Bizlere geldiğiniz zaman burada aracın yakıt sisteminde mi, egzoz sisteminde mi, turbo sisteminde mi, nerede nasıl bir sorun ve sebeplerle karşılaşabileceğinizi sizlere en iyi şekilde, en doğru bir şekilde aktarmış olacağız. Şimdi araçta neden beyaz duman atma görülür, sebepleri nelerdir bunu anlatalım. Aracımızda eğer beyaz duman atma varsa bu neye işarettir? Beyaz duman atma eğer yakıt içerisinde su varsa, hem aldığımız yakıtta hem yakıt filtresinin içerisinde su varsa bu egzozumuzdan beyaz duman olarak görülmektedir. Bu da bize basit olarak acaba aldığımız yakıtta su mu var ibaresi oluşturabileceği gibi bir diğer tehlikeli durumu ise aracın motor bloğu içerisinde dolaşan suyun yanma odasına karışmasıyla birlikte de beyaz duman atma görülmektedir. Eğer blok içerisinde karışan su var ise bu büyük önem arz etmektedir. Bloğumuzda çatlak olabilir, bu çatlağın içerisinden yanma odasına su sızıyor olabilir. Blok contaları arasında kaçak olabilir. Bu da yanma odasına karıştırıyor olabilir. Bu da bize beyaz duman olarak gözükmektedir. Beyaz dumanın sebepleri bunlardır arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer renk dumanımıza.
Ve en önemli dumanımıza. Bu da neydi arkadaşlar? Mavi duman. Aracımız mavi duman atıyorsa ne yapmamız lazım? Neye sebep verir? Nasıl bir önlem almamız lazım? Eğer aracımız mavi duman atıyorsa arkadaşlar aracımız yağ yakıyordur. Bu da aynı beyaz dumanda olduğuna benzer özellikler göstermektedir. Neydi onlar? Eğer aracımızın bloğunda veya contasında herhangi bir sızıntı varsa bu da bu sefer yanma odasına su değil, yakıtla birlikte yağın karışmasına sebep verecektir. Bu esnada ne olacaktır? Mavi duman çıkacaktır. Ve ister istemez aracımızın yağının eksilmesine ve hatta kontrol etmezse bitmesine sebep verecektir. Peki aracımız yağsız kalırsa ne olur arkadaşlar? Aracımız istop eder, bize mali açıdan büyük bir yük getirir. Eğer aracımız mavi renk duman atıyorsa arkadaşlar bu büyük bir sorun, sıkıntı, motor sağlığı açısından büyük bir problemin olduğunun en basit göstergesidir. Bugün sizlere araçta duman atma nedir, sebepleri nelerdir, kaç farklı renk duman atma vardır bunları anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Daha detaylı bilgi için Computest Oto Ekspertiz merkezlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.